Herkese merhabalar. Bu dersimizde ondalık gösterimleri on, yüz ve bin ile kısa yoldan çarpma yöntemini göreceğiz. Gayet kolay bir konu. Hemen başlayalım. Ondalık gösterimi verilen sayılar on, yüz, bin ile çarpılırken sıfır sayısı kadar virgül sağa kaydırılacak. Eğer eksik basamak olursa da eksik basamak kadar ne yapacağız? sıfır yazacağız. Hemen burada örneklerimiz var. Bakalım nasıl yapacaktık? Ondalık gösterimi verilen bir sayı var burada. Ne ile çarpılacak? on ile çarpılacak. Ne dedik? sıfır sayısı kadar virgül sağa kaydırılacak. Olay bu. Peki burada sıfır sayısı kaç? bir. O zaman virgülü buradan alıp ne yapacağım? Bir basamak sağa kaydırdım. Yani bu sayı artık ne olmuş oldu? iki yüz seksen bir tam onda iki olmuş oldu. İşte çarpma işlemi bu kadar kolay. Buna bakalım. Burada ne var? Yine yirmi sekiz tam yüzde on iki sayısı var. Aynı sayı bu sefer yüzde çarpılıyor. Yani iki sıfırlı yüzde çarpılıyor. O zaman ne yapacağım? Ben yine buradan virgülü alacağım. Basamak, pardon, sıfır sayısı kadar sağa kaydıracağım değil mi? bir, iki, yani ne yaptı? Sayıyı direkt virgülden kurtarmış oldu. iki bin sekiz yüz on iki olarak yazmış olduk. Bu örneğimize baktık. on beş tam yüzde doksan altı çarpı yüz. Şimdi yüzde yine ne var? iki adet sıfır var. O zaman virgülü ne yapacağım? Alacağım buradan bir, iki basamak sağa kaydıracağım. Bu ne olacak artık? bin beş yüz doksan altı olmuş olacak. Buna baktım. Burada bin ile çarpıyorum on beş tam yüzde doksan altıyı, yani üç sıfırlı. O zaman ne yapacağım ben? Buradan virgülü alacağım. bir, iki, aa, üç basamak kaydıracaktım ama basamak kalmadı. Eksik basamak olursa eksik basamak kadar sıfır yaz diyordu. Bizde kaç tane eksik basamak kaldı? Bir tane kaldı değil mi? Dolayısıyla bin beş yüz doksan altı virgülü kaydırdım, iki basamak burada durdum. Bir tane eksik kalmıştı. Onu da ne yapacağım? sıfır koyacağım. Yani on beş bin dokuz yüz altmış olarak bulmuş olacağım. Şimdi bu sayfamızdaki sorumuzda aşağıdaki işlemleri kısa yoldan yapalım diyor. Yani ne yapacağız? Biz sıfıra göre virgülleri kaydıracağız çarpma işleminde. bir tam onda sekiz çarpı on var burada. Bir tane sıfırımız var. Dolayısıyla virgülü buradan alacağım. Bir basamak sağa kaydıracağım. Yani bir tam onda sekiz ne olacak? Artık on sekiz olmuş olacak. Çünkü virgülü biliyorsunuz en sağa kaydırdığımda artık buradan sonra konulan sıfırların hiçbir önemi olmuyor. Zaten burada sıfır da koymuyoruz. Virgülün de burada anlamı olmuyor. Dolayısıyla virgülü de kullanmıyoruz. Buraya baktım. otuz altı tam yüzde yetmiş dört çarpı on. Bir tane sıfırımız var. Virgülümü aldım. Bir adım sağa kaydırdım. Yani üç yüz altmış yedi tam onda dört sayısını bulmuş oldum. sıfır tam yüzde on beş çarpı yüz. Bakalım bir, iki tane sıfırım var. Virgülü aldım. bir, iki buraya getirdim. Şimdi ne oldu aslında? Bu sıfır on beş oldu değil mi? Artık virgülden kurtuldu. Ama buradaki sıfırın anlamı var mı? sıfır on beş diye bir sayı olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bu ne oldu artık? on beş olmuş oldu.
Şuna baktım. dört tam binde üç yüz altmış sekizi yüz ile çarpıyorum. Yani iki sıfırlı. O zaman ne yapacağım? bir, iki. Yani iki basamak sağ kaydırdım. dört yüz otuz altı tam onda sekiz olmuş oldu. Buna baktım. dokuz tam binde dört yüz otuz bir binle çarpılacak. üç sıfırlı bir sayı. O zaman virgül aldım. üç basamak bir, iki, üç sağ kaydırdım. Ne oldu? Virgülden kurtulmuş oldu. dokuz bin dört yüz otuz bir olarak bulmuş olduk. iki tam yüzde elli bir çarpı bin. üç basamaklı bir sayı var. Virgül aldım. üç basamak kaydıracağım. bir, iki. Aa, ne oldu? E başka basamak yok. Olsun, basamak olmayınca ne yapıyorduk? Şöyle ya. Eksik basamaklara sıfır koyacağız demiştik. Dolayısıyla burada ne oldu? Eksik basamağa sıfır koyduk. iki bin beş yüz on sayısını bulmuş olduk. Şuna bakalım. Bunda da aynı şey var. bir tam onda dört çarpı yüz var değil mi? Yani iki basamak virgül sağa kaydırılacak ama iki basamak yok. Bir basamak kaydırdım. Bu on dört oldu. Demek ki ikinci basamakta ne yapacağım? Bir sıfır koymuş olacağım. Bakalım son örneğimize. sekiz tam onda yedi çarpı bin. Yani üç basamak kaydıracağım virgül ama sadece bir basamak var. O zaman bir, ne oldu bu? seksen yedi oldu. O zaman iki, üç, eksik basamaklarda sıfır koydum. Dolayısıyla sekiz bin yedi yüz olarak bulmuş oldum. Şimdi bir problemimiz var. Portakalın kilosu beş tam onda beş T L'ymiş. Mandalina'nın kilosu dört tam yüzde yirmi beş T L'ymiş. Elmanın kilosu ise altı T L'ymiş. Hepsinden diyor yüzer kilogram almak isteyen bir manav toplam kaç T L eder? Şimdi kilosu beş nokta beş T L olan portakaldan yüz kilo aldığında kaç öder, nasıl buluruz? Bunu yüz ile çarparız değil mi? Yani ne olur? beş tam onda beşi yüz ile çarptığımızda iki tane sıfır var. Bu virgülü buradan alırım. bir, bir kaydırdım. Sonra ne yapacağım? İkincisinde sıfır koyacağım. Dolayısıyla beş yüz elli T L portakal için ödemiş oldu. Peki bakalım mandalina için kaç T L ödeyecek? dört tam yüzde yirmi beşti kilosu. Ondan da yüz kilo alacak. Virgülüm buradaydı. iki basamaklı, pardon iki sıfırlı yüzle çarpılacak. Yani virgül aldım. bir, iki. O zaman tamamen virgülden kurtuldu. Dolayısıyla dört yüz yirmi beş T L'de ne için? Mandalina için ödeyecekmiş. Peki elmanın, elmanın kilosu ise altı T L'ymiş. O zaman altı çarpı ne yapacağız? yüz yapacağız. Burada zaten altı çarpı yüz ne olacak? altı yüz T L'de elma için harcamış olacak. Toplam kaç T L öder dediğinde ne yapıyoruz? Şöyle yazalım. beş yüz elli T L, dört yüz yirmi beş artı altı yüzü artık toplayacağız. beş, beş, iki daha yedi, beş, dört daha dokuz, altı daha on beş. Demek ki bin beş yüz yetmiş beş T L ödeyecekmiş toplamda.
Şimdi bu sayfamızda da bir problemimiz var. Problemimiz şöyle. Aşağıda verilen torbalardaki topların puanları torbaların altında verilen ondalık sayılarla çarpılarak toplam değer hesaplanacaktır. Topların puanları şöyledir. Mavi toplar onar puanmış. Pembe toplar yüzer puanmış. Kahverengi toplar ise biner puanmış. Buna göre toplam değeri hesaplayalım diyor. Şimdi ne yapacağız o zaman? Mavi toplar onar puan ya, yani on, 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 yirmi, otuz. O zaman ne yapacağım ben? iki tam onda sekiz çarpı otuz yapacağım değil mi? Bakalım iki tam onda sekizi otuzla çarparken ne yaparım? Şu sıfırı öncelikle görmeyelim. iki tam onda sekizi üç ile çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere iki altı, yedi, sekiz. Şimdi ne yapalım? Sıfırı koydum. Peki ondalık kısımda ne vardı? Bir adet basamak vardı. Dolayısıyla ben bu virgülü alıp buradan buraya getirdiğimde ne oldu? Cevabım seksen dört puan olmuş oldu birinci torba için. Şimdi ikinci torba için aynılarını yapalım. İkinci torbada bir, iki, üç, dört adet top var. Yani kaçar puandı bunlar? yüz, iki yüz, üç yüz, pardon şu üç yüz, şu da dört yüz. Yani beş tam yüzde otuz altı çarpı ne yapacağım ben aslında burada? dört yüz yapacağım. Şimdi bakalım. Burada iki basamak yine sıfır var. Aslında bu ne olacak o zaman? Dolayısıyla buradaki virgül bir, iki bu şekilde kurtulacak. Yani ben burada ne yapayım o zaman? beş yüz otuz altı ile dördü çarpsam olur mu? Buradaki gibi olmuş olur. Yani sıfırları göz ardı edeceğim. Neden? Çünkü sıfırlar zaten buradaki virgülü kurtarmış oldu. O zaman ben artık beş yüz otuz altı ile dördü çarptığımda sonucu bulabilirim. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere üç on iki, on üç on dört elde var bir. dört kere beş yirmi, bir eldeydi yirmi bir. Sonuç itibariyle iki bin yüz kırk dört puan da nereden geldi? Pembe toplardan gelmiş oldu. Şimdi ne kaldı? Kahverengi toplar kaldı. Kahverengi toplar beş tane. Yani bin, şu iki bin, üç bin, dört bin ve beş bin değil mi? Hepsi biner. bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. O zaman ne yapacağım? on iki tam yüzde yirmi yedi çarpı beş bin yapacağım değil mi? Aslında burada ne olacak o zaman? Buradaki virgül şuradaki sıfırlar yüzünden bir, iki, üç basamak bu şekilde kayacak. Sonra ne yapacağım? Sonra da buradaki sayıyı yani on iki bin iki yüz yetmişi beş ile çarpmış olacağım. beş kere sıfır, sıfır, beş kere yedi otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç, beş kere iki on, elde vardı üç, on üç oldu, on üçün üçünü yazdım, elde var bir, beş kere iki on, elde bir vardı on bir, yine elde bir var, beş kere bir beş, bir de elde vardı altı. Dolayısıyla ne oldu? Kahverengi toplarında, yani bu torbadaki toplam puan ne oldu? altmış bir tam, pardon altmış bir bin üç yüz elli puan olmuş oldu. Şimdi ne yap, ne istiyordu bizden? Toplam değeri hesaplayalım diyordu. O zaman ne yapacağım? Ben bunların hepsini toplarsam eğer toplam puanı bulmuş olacağım. altmış bir bin üç yüz elli, iki bin yüz kırk dört ve nedir? seksen dördü toplarsam toplam puan hesaplanmış olacak. Bunları topladım. sekiz, beş, dört daha dokuz, dokuz, sekiz, on yedi. Elde var bir. dört, buraya verdim biri. dört, bir daha beş oldu. bir, iki daha üç ve altıyı indim. Demek ki toplam puan altmış üç bin beş yüz yetmiş sekiz olacakmış demiş olduk. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.